Sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim.
Yürekten tebrikler Ayşen.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, teşekkür ediyoruz sizlere de. Ben hemen jüri üyelerimize dönmek istiyorum Ayşen. Seni şöyle alayım. Bakalım neler söyleyecekler. Çok güzelsin diyorlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Duymayanlar için söylüyorum. Orhan Bey, Bülent Hanım, buyurun.
Ben müsaade ederseniz efendim konuşayım. Bir eser bu kadar layıkı veçile hakim olunarak, sesler böylesine gözüne gözüne basılarak icra edilebilir. Bu kız demir bir leblebi.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ve benim şahsen bu kıza artık verecek numaram yok.
Yetmiyor diyorsunuz.
Yetmiyor, bendeki numaralar yetmiyor.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Daha önceki yarışmalarda bir talebe vardı. Onu hep destekledim, inandım. Sana da inanıyorum. Sen de çok önemlisin. Ölürüm kalırım ama bunu ölünceye kadar söyleyeceğim. Çok önemli bir tavrın var.
Teşekkür ederim hocam.
Sesleri çok düzgün basıyorsun. Bir eserler ancak bu kadar temiz okunabilir. Bu kadar, daha başka okunamaz.
Sağ olun hocam.
Mezardan Zeki Müren çıksa olmaz, bu kadar olur.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Sen on üzeri onu hak ediyorsun ama ne edelim ki on numaraya kadar elimizde var. Yoksa dükkan senin çocuğun.
Bir numara daha var.
on bir mi?
On bir var.
on bir. Onu şimdi on biri o verecek sana.
Hocam sizlerden bunları duymak bile zaten inanılmaz bir güzellik.
Siz layıksınız efendim.
Bu, çok teşekkür ederim.
Layıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Layık. Konuş.
Berhudar ol.
Buyurun Orhan Bey.
İşin garibi Barış Manço da benim çok eski arkadaşımdı. Allah gani gani rahmet eylesin. Bu gece adeta onun gecesi zaten. Ve yine işin garibi İsmail Daimi, Daimi benim bir ağabeyim gibi sevdiğim biriydi. Gayet iyi tanırdım. Ve yine Muhlis Akarsu'da. Bizim can dostlarımız.
Bu eserler onlara ait. Allah gani gani rahmet eylesin. Ne harika eserler değil mi?
Evet.
Evet, bu harika eserleri Ayşen de harika bir yorumla icraatını yaptı. Çok güzel. Yani on bir tabii ki. Hakkı on bir kesinlikle.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Öyle. Yani duygulandım bir an, çok bu, bu eserlerin yapıldığı zamanları biliyorum çünkü. Biz onlarla aynı zamanın insanlarıyız. Allah, onlar erken göçtüler. Allah rahmet gani gani eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Çok çok teşekkür ediyoruz Orhan Bey.
Sağ ol.
Ebru Hanım.
Çalabilir miyim lafınızı? Efendim fevkaladenin, fevkinin, fevkinin, <laughs> fevkinin, fevkinin, fevkinin.
Biraz daha.
Lezzetin, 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 lezzetin.
Gökte yıldız bırakmamış yine <laughs> Ebru Hanım.
Ötesi hakikaten inanılmaz lezzetli. Muhteşem.
Çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Harika.
Hı?
Çok teşekkürler.
Muhteşem.
Sağ olun. Ne güzel bunları duymak değil mi?
Çok, çok güzel hem de.
Böyle bir jüriden böyle güzel yorumlar almak. Bu bütün notlardan, büt evet herkese nasip olmuyor.
Herkese nasip olmuyor. Hakikaten herkese nasip olmuyor.
Ama bunun aksi iddia edilemez.
Hem de bütün notlardan. Evet.
Edilemez. Şimdi bu ne yapacak? Bunun işi belli olmaz da. Böyle hafif bir şuraya doğru kaykılmaya başladım bakayım ne diyecek diye. İstediğin kadar kay, üstüne çıksan yine bildiğini okur da. Neyse o tabii ne yapacak merak içerisindeyim. Ama sesi için hiç zannetmiyorum, okuyuş tavrı için hiçbir şey söyleyeceğini. O şimdi bir yerlerden eteğin sökülmüş bilmem ne bir şey diyecek.
<laughs>
Şimdi bekliyorum.
Hadi bakalım Armağan.
Ben deminden beri şurada elinde pankartı uyuyana taktım.
Kim o?
Onu uyandır, fenalaştım ben.
Aa, aa boyun posun devrilmesin.
Aa.
Dikkatimi dağıtıyor ha.
Ayol,
Uyandır ha. <laughs>
ayol
<laughs>
O pankartta ne yazıyor?
pankartı almışsın eline.
Pankartta ne yazıyor? Ha giyin.
Bak ayakkabılarını giyiyor.
Ne yazıyor? Erkan, ne uyudun amca? Nasıl?
Nereden?
Edirne'den yol yorgunusun.
Edirne'den geliyorsun.
Ama ne uyudun pankart kucağında?
Ama sen pankartı kaldıramadan uyudun be evladım.
Erkan'ı seyredip yatmış o.
Erkan'ı seyredip yattı orada.
Uyuyor.
Seninle yola çıkan suyun başında
Su.
Bir de deminden beri yanındaki dürtüyor böyle.
kalır. Evet, fevkalade son derece iyi uyuyorsun. Çok hoşuma gitti. Uyku iyi de o ayakkabılar niye çıktı acaba?
Onu da çıkartmış. Bir de kimin ayakkabısı?
Kimin ayakkabısı? Kimin ayakkabısı? Bu orada mı buldun onları?
Buldun mu?
Aa, naşçı seni oradan naş etmiş. <laughs>
Altta da birisi yatıyor, onun ayakkabıları mı?
<laughs> Nerede yatıyor?
Kim yatıyor?
<laughs>
Yok.
Peki.
Evet. Hadi
İlginç.
Ee,
Yani bunu da yaşadık ya vallahi inanın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bir şey oldu zannettim. Bu kadar gürültünün içinde böyle huzurlu uyuyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
bayağı huzur içinde uyuyor.
Evet. Vallahi bir şey oldu zannettim. Evet Armağan'cığım.
Ee, bir kere çok şık Ayşe.
Çok teşekkür ederim.
Acayip yakışmış kıyafet. Gecenin en iyi performansıydı.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Aslanım benim. Arkadaşım.
Şimdi ben şeye benzettim bunu. Bazen e, sokakta birisi durduruyor. Diyor ki bana bizim müziğimizi siz sevdirdiniz. Sizin programınız sayesinde beğendik diyor. Şimdi onu duyduğum zaman, böyle bir yorum geldiği zaman en yüksek reytingden daha da değerli bizim için. Yani bu reytinglerle, puanlarla ölçülebilecek bir şey değil. Zannediyorum Ayşen de aynısını yaşıyor. Sizlerden bu kadar güzel yorumlar almak herhalde no- notlar ötesi bir şey değil
Kesinlikle size katılıyorum.
Yani krema gibi, krema vallahi.
mi?
Olamaz böyle bir şey ifade edemiyorum ya. Nasıl? Söyle be, sen de konuşsana ya.
E sen benim sözlerim duyguma tercüman oluyorsun.
Ayıbı durmadan fıkra anlatmaktan.
E, sen söylüyorsun mesele yok.
Ah. E ben ne söyleyeceğim canım, sen de söyle birazcık.
E, gerekeni söylüyorsun <laughs> sevgili Bülent'ciğim.
Söyle. Bir daha söyle Orhan. Çok ay Orhan!
Berhudar ol. Ha. Sen gerekeni söylüyorsun.
<laughs> Ölümü gör söyle, bir daha söyle.
Vallahi gö- gözünü seveyim.
Çok güzeldi.
Ne- neyi?
Nasıl?
Ben çok harika dedim. Çok güzelin üstünde.
Harika dedi.
Sevim iyicene yamuldu.
Harika dedim. on bir dedim.
Sevim, aferin.
on bir dediniz.
Evet,
Peki
Bakın on bir dedim.
söyle.
Harika.
Osmantan Bey, e, Allah'a binlerce kere şükür olsun ki hakikaten kimseye belki nasip olmayacak bir şekilde buradayım.
puanları da alalım o zaman. Efendim?
Ve bu çok değerli insanlardan bu sözleri duymak Allah'ıma şükürler olsun.
Siz layıksınız çocuğum, layıksınız.
Harika.
Çok teşekkür ediyorum hocam, sağ olun.
Layıksınız.
Puanları alabilir miyiz şimdi? Zaten belli oldu gibi.
On, on, ne ayol?
on, on bir, on iki, on üç.
Hem de bu on bir. Orhancım on bir, ben on.
Evet. on, on. Yıldızlarla dolu bir on da Ebru Gündeş'ten geldi ve Armağancı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gecenin en iyi performansı olduğu için on.
on da Armağan Çağlayan'dan geldi.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Gecenin de en yüksek puanı olmuş oldu.
Ömrüne bereket.
Tam kırk puan aldı
Evet.
Teşekkür ederim.
ve Ayşe'nin maşallah, vallahi maşallah.
kırk bir kere maşallah oldu bak hakikaten.
Ayşen'cim senden duysunlar aday numaranı.
yüz beş.
yüz beş Ayşe'nin aday numarası.
Herkese sonsuz teşekkürler ediyorum, sağ olun.
Çok teşekkürler Ayşen. Tebrik ediyorum.